Cümle kalıpları. شب بخیر, iyi geceler. حالتان چطور است? Nasılsınız? من خوبم, iyiyim demekti. Bunlar tekrar babında. من خیلی خوبم, ben çok iyiyim. من خیلی خوب نیستم, ben çok iyi değilim. نیست biliyorsunuz değil demekti. نیستم ben değilim demek. من عالی هستم, ben harikayım, süperim. خوبم, iyiyim. ممنونم, teşekkür ederim. شما چطورید, siz nasılsınız? خوش آمدید, hoş geldiniz. خوش آمدم, hoş geldim. اسم شما چیست? Sizin isminiz nedir? من فقط کمی انگلیسی حرف می‌زنم. من فقط کمی انگلیسی حرف می‌زنم. Ben sadece biraz İngilizce konuşurum. من ben demek. فقط sadece Arapçada fakat. کمی biraz, انگلیسی İngilizce, حرف میزن konuşmak demek. حرف می‌زنم ben konuşuyorum. من نمی‌فهمم. Ben anlamıyorum. می‌توانید تکرارش کنید. Bunu tekrar edebilir misin? می‌توانید mısın misin? تکرارش کنید. Tekrar edebilir misin? آیا می‌توانید آرام‌تر صحبت کنید؟ Daha yavaş konuşabilir misin? آیا mısın misin? می‌توانید yapabilir misin? آرام yavaş, تر daha anlamını katıyor. آرام‌تر daha yavaş. صحبت کنید. آیا می‌توانید به من کمک کنید؟ Bana yardım edebilir misin? کمک yardım demek. آیا می‌توانید به من کمک کنید؟ Bana yardım edebilir misin? بله, evet. خیر, hayır. لطفاً, lütfen. متشکرم, teşekkür ederim. تشکر می‌کنم, o da olur. خواهش می‌کنم, rica ederim. چیزی نیست, bir şey değil. ببخشید, affedersiniz. متاسفم, üzgünüm. به امید دیدار. Görüşmek üzere. روز بخیر, iyi günler.